Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 101 oyunun içinde olan Karadeniz Korsanı diye bir hazine oyunu var. O oyunu oynayacağım. Umarım beğenir, yorum yapar, abone olursunuz. Evet, şimdi burada 7500 liralık başlıyoruz. 4 tane kutu var. Kutuları tek tek seçiyorsunuz. Sahte okey'i çıkarmamaya çalışıyorsunuz. Ben birinci sıradakini seçtim. Altın çıktı. Güzel. Şimdi ikinci sefer seçiyoruz. Bakalım. Dördüncüyü seçmek istiyorum. Evet, anahtar çıktı. Güzel. 2'de 2 yaptık. 5'te 5 yaparsak para alıyoruz. Bakalım. İkinciyi seçmek istiyorum. Umarım sahte okey çıkmaz. Tüh. Çıktı. Bu oyunu kaybettik. Şimdi ikinci oyuna girmek istiyorum. Buradan iki biletle oyna diyor ama biletim olmadığı için oynayamıyorum. 7500 daha basacağım. Zaten param kalmadı. <laughs> Evet, şimdi yine her zaman olduğu gibi ilkini seçiyorum. Sahte orada. İnşallah ikinci sefer çıkmaz. Korkuyorum. Ya yine ikinci de çıktı. İkinci sefer çıktı. Çok üzgünüm. Paramı bitirdi. Hazine avcısı bizi soydun sovana çevirdim bugün. Neyse, bir elde 101 Rizikoli oynayalım. Tek 4 kişilik. Bakalım, umarım bunu kazanırım. Kazanamasam da oyundan çıkacağım. Yapacak bir şeyim yok. Bakalım. Evet. Ev güzel. El güzel. 4 çiftimiz var. 66 sayımız. Umarım güzel olur. O 11 çektim. Güzel. Şimdi bir mavi 6 gelse efsane olur. Bakalım. 2 geldi. Güzel. 101 yaptık elimizi. Bir mavi 6'ya ihtiyacımız var. Ondan sonra hemen açabiliriz. Haydi bakalım. Let's go. Abdullah büyük büyük atıyor. Umarım eli açık değildir. Bizim acilen açmamız lazım. O kocaman taş atmış. Ve evet, 6 geldi. Çok güzel. Başka bir şey <laughs> isteseydik gerçek olacaktı herhalde. Hemen hızlı bir şekilde açıp oynuyoruz.
Bakıyoruz. Buradan biri çift açsa oraya çift gelse biteriz de. Zor. Bakalım. Haydi dostum. Hızlı oyna yavrum. Haydi ya. Şenol. Parayı vurdun. Hangi parayı vurdum ya? Olmayan parayı mı? Daha kazanamadık ki. Ne para kazandık ne para, değil mi? Bu Abdullah koca koca atıyor da umarım bitmez. 12 attı, 8 attı, şimdi de 3 attı. Ya Mesut oyundan mı çıktın, ne yaptın ya? Arkadaşlar ben kötü hissediyorum. Niye? Kazanamadım gibi. Kardeşim hiç yoktan iyidir. Tabii canım, şükretmek lazım. Şükretmezsen şükür ettirirler demişler. Yine 12 çektik bak hele ya. Umarım aşmaz. Abdullah inşallah bitmezsin. Yoksa at taşı da bir rahatlayalım. Korkuyorum. Haydi Abdullah. At şu taşı. At at at. Seyrek Babaşar Porsche sürer ama senede sürebilir. Aha bitti. <laughs> Lafa bak Allah'ını seversen ya. Ben şaka yapmıştım. Niye bitiyorsun ya? Şansımız yok arkadaşlar.